Merhaba arkadaşlar. Bugün alışveriş yapacağız. Büyük büyük bir heyecanla beklenen bir videom. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yaşasın. Ama dedem gelecekti, değil mi?
Evet.
Yani dedem gelmesini bekliyoruz ama. Dedem gelince büyük bir heyecan başlayacak. Ay, merhaba arkadaşlar. Dedemi de çağırdık. Gidiyoruz Migros'a. Dosdoğru Migros'a dedi.
Tamam.
Tamam. Gidiyoruz. Bu da dedemin aracı. Bizim filan değil, haberin olsun. Ha. Gidiyoruz yavaş yavaş. Ama bize yakın biri taşındı. Bize yakın biri buraya taşındı. İki kişi buraya taşındı bak.
Evet.
Ama birisinin şeyi harika bir şey. Birinden hangisi çok tasarımsa seçeceğim. Bence arkadakini seçiyorum. Çok güzel tasarımlı.
Evet, güzel bir bina yapmışlar.
Arkadaki güzel bina.
Evet.
Üstteki değil yalnız.
Evet.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Migros göstereceğiz. Ya da Şok mu Migros mu dedi.
Hı?
Şok mu Migros mu?
Sen nereyi istersen, bana kalırsa Migros daha iyi gibi.
Ben o biliyorum.
Orada daha çok oyuncak var gibi.
ama Şokta da bir oyuncak kamyon gördüm.
Gelirken de Şok'a gideriz, olur mu? İkisine de giderim.
Ya tamam ama Beğendik ikisinden de daha iyi. Çünkü o yukarıda bildiğin oyuncak dükkanı var.
Evet.
Kocaman, çok güzel.
Tercih yap. Migros, Şok, Beğendik. Önce Migros'a gidelim. Sonra Beğendik mi Şok mu?
Sonra Beğendik.
Tamam.
Tamam, gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bu arada virüs yayılıyor. Maskenizi de takmayı unutmayın.
Dedenin elinden tut kızım.
Nereye? Beni bekle.
Şuradan gireceğiz oğlum, gel.
Ha.
Evet, oyuncaklarımızı aldık sayma oğlum.
Koyayım mı?
Koy. Onları seçtiniz demek.
Bir Beğendiye bakacağız.
Tamam.
He? Evet. Haydi sen sür istersen arabayı oğlum. Hadi. Onu da mı alacağım? Tamam.
Tamam, hadi yallah.
Hadi yallah. Ya.